Evet, Türkiye'nin rüyasını yorumluyor.
Evet.
Türkiye'nin en ünlü rüya uzmanı Mehmet Emin Kırgil canlı yayında.
Eyvallah. Eyvallah.
Sizler ekran başındasınız. sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz üç otuz üç yetmiş canlı yayın telefon numaramız. Ümit ediyorum herkes ekran başında. Küçük bir yoklama yapayım bakayım kimler gitti reklam arasında diye. Ama şunu biliyorum ve çok seviyorum sizi.
Evet.
Reklamda dahi televizyon açık kalıyor. Bize gelen, gelen veriler öyle. Siz bu arada gidip küçük mutfakta işinizi görüyorsunuz. Sonra tekrar ekran başına geliyorsunuz. Bu yüzden size minnettarım. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Kahramanmaraş'tan Gönül Hanım'ı bağlıyorum. Acaba gördüğü rüya ona yaşamıyla ilgili ne anlatıyor?
Evet.
Hocamızdan dinleyeceğiz. Gönül Hanım,
Merhabalar Nur Hanım.
hoş geldiniz.
Teşekkürler, kolay gelsin. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhaba, hoş
Ben
Dinliyoruz sizi,
geldiniz.
hemen
buyurun.
Evet.
e, rüyamı anlatayım isterseniz.
Lütfen.
E, ben ayrıldığım eşimi ve ailesini gördüm. Eltimin evindeyim. Bana gitme, misafirlerim gelecek, yardım et dedi. E, ben de tamam dedim. O esnada kaynanam geliyor. Erkek kardeşim, annem geldi eltimin evine.
Hı hı.
E, kaynanam çiğköfte yaptı misafirlere. E, bir de en son gördüğüm rüyada erkek abisi bizim evimize gelmiş. Bahçemizde e, saçta yufka ekmek pişiriyor bizim evimizde.
Hı.
Şimdi rüyada çiğköfte yoğurmaları tabii olumlu ve olumsuz sözler sizin hakkınızda sarf ettiklerini ama nasip olursa yine iki tarafın bir araya gelebileceği bir olayın gerçekleşeceğine delalet eder.
Hı.
Evet. Eğer seyircimiz şu anda dinliyorsa, umutsuzsa kesinlikle Allah nasip ederse iki tarafın da bir araya geleceğini, yine bazı güzel durumlar yaşanabilir yani.
Hı hı.
Ama lafı sözü uzatmaması gerek.
Yaşadığımız sürece hayatımızda umutsuzluğa yer var mı?
Evet.
Asla olmaması gerekiyor.
Olmaması gerek. Evet.
Yaşadığınız ve nefes aldığınız sürece ümitkar olun. Çünkü Yüce Yaradan insanın, ben hayatta şunu öğrendim, rızkını kestiği anda zaten bilin ki biz gidiyoruz. <laughs> O yüzden hiç hiç tasa dert etmeyin. Ne günler doğuyor, ne kara günler geçiyor, ne güzel günler doğuyor.
Evet.
Ee, neden bunu söylüyorum?
Evet.
Instagram'dan bir seyircimiz yazmış. Maddi olarak çok zorluk çekiyorlarmış. Allah'ım inşallah o zor günleri feraha kavuşsun. Şimdi e, seyircimize selamlarımızı gönderiyoruz. Bir başka seyircimizi alıyoruz.
Buyursunlar.
Kim vardı sırada Fatih? Hülya Hanım Balıkesir'den. Hülya Hanımcığım,
Merhaba.
hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. İyi günler, iyi yayınlar Nur Hanım.
Çok teşekkürler.
İyi günler hocam.
Sağ olun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Buyurun.
Hoş bulduk. Ee, ben hemen rüyama gireyim, fazla sizi tutmayayım.
Estağfurullah.
Ee, ben rüyamda e, komşumuzun bahçesindeyim.
Hı.
E, kollarımı duvara dayamışım. Dışarı bakıyorum.
Hı hı.
Ee, ondan sonra dışarıda kalabalık görüyorum, böyle kadınlı erkekli. Herkes birbirine sarılıyor. Ee, bir şey sanki müjdeli bir haber almışmış gibi sarılıyorlar, böyle sevinçle gülüyorlar. Ben de bakıyorum, diyorum ki Allah Allah ne oldu ki, hani ne ne var ki diye şey yapıyorum. Ondan sonra bakarken birdenbire bir ses duyuyorum sol tarafımda, bir otobüs geçiyor, belediye otobüsü. Diyorum buradan da diyorum otobüs geçmez ama niye geçiyor ki falan diyorum. Sonra diyorum bir bakayım diyorum, kaç numaraymış falan diyorum. Arkasına bakıyorum, aa diyorum dört numaraymış falan e, diyorum. Ondan sonra bahçeden e, çıkıyorum. Ondan sonra oğlum geliyor yanıma ve önümde e, bir bakıyorum kazan kazan pilav pilavlar yapılmış ve kovalarla yoğurtlar, e, yoğurt falan var. Ondan sonra bakıyorum yine kadınlar var, kalabalık yine başında. Sonra o pilavları falan dağıtıyorlar. Ee, ondan sonra bize birinci kazanı dağıtıyorlar, bitiriyorlar. İkinci kazandan e, bize öyle veriyorlar.
Hı hı.
Öyle de rüyam bitiyor.
Bir ay içinde sıkıntılı bir haber duydunuz mu efendim?
Bir ay içinde şu an duymadım hocam.
O zaman e, duymanıza az kalmış. Yalnız şu var bakın. Bir mevlüt ortamına girdiniz mi?
Hı hı.
Yani evet.
Mevlid ortamına hayır girmedim.
Bir sıkıntılı bir durum yaşanacak. Komşunuzun duvarına yaslanmanız sizin ayakta durmanız gerektiğine, kendi evinize bakmanız gerektiğine, kendi evinize dönmeniz gerektiğine, dışarıya bakmamanız, yani şöyle dışarıya hiçbir şekilde aldırış etmemeniz gerektiğine.
Hı hı. Hı hı.
Eğer otobüs geçiyor ya, dört, dört rakam var üzerinde. Otobüsün olması, siz kendi evinize bakarsanız, kendi evinizdeki sıkıntıları kesinlikle dört vade içinde, yani gelelim dört ay içerisinde inşallah çözüme kavuşacağını gösterir. Çünkü otobüs bütün taşların yerine oturacağı zamanı, ama dört üzerinde yazması dört ay içerisinde bunu bize gösteriyor.
Gösteriyor.
Siz kendi evinize bakın, komşularınıza bakmayın veyahut da dışarıdan hiçbir şeyi kafanıza takmayın.
Peki, teşekkür ederiz.
Evet.
Bir diğer seyircimizi alalım hemen.
Buyursunlar.
Alo. Bursa'dan Kadriye Hanım.
Alo.
Hattımızda mısınız? Alo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi günler.
Buyurun Kadriye Hanım.
Şey ben rüyamda bir odada eski oturduğumuz evde kızım, babası, ben oturuyoruz.
Hı hı.
Kızım odadan dışarı çıktığı zaman daire kapısının açık olduğunu görüyor. Kapıyı kapatıyor, bir bakıyor hırsız girmiş. Babasının gri ceketinin cebine bir deste para alıyor. Ondan sonra ben de siyah çantamda beyaz kesenin içinde bir cumhuriyet dört tane küçük altının olduğunu biliyorum. Onu bakıyorum. Benim kesem duruyor. Camdan baktığımız zaman hırsız bir deste parayı gösteriyor. Rüyam bu kadar.
Evladınızla alakalı bir sıkıntı yaşıyor musunuz efendim?
Yok şimdi şu an kızımla.
Çeyrek altın olması, diğer altınların olması, her halükarda dışarıdan bir sıkıntılı haber alacaksınız. Kızınızın orada bulunması, gri renk bir, hani gri bir para oradan çıkarıyor ya. Bunu ikindi ve yatsı namazı arasında bir sıkıntılı haber ya da sıkıntılı misafirlerin geleceğini cereyan ediyor. Peki kim geliyor? Bir tane erkek, iki tane bayan geliyor. Bunlara, misafirlerinize lütfen sırlarınızı, evinizdeki olan biteni anlatmayın. Kızınız eğer evlenme çağındaysa Sık eleyip, yani derler ince ele sık dokayın.
İnce eleyip.
Yani böyle bir şey yaparak dikkate almanız gerekiyor.
Hmm.
Evet.
Vallahi evlenme çağında da olsa, okuma çağında da olsa evladım var mı? Derdim var.
<laughs> Var.
<laughs> Her halükarda Allah zorunuzu kolaylaştırsın.
Evet. Evet. Şimdi babasının cebinden alıyor ya, bak işarete bak. Gelen kişinin halinin vaktinin biraz yerinde olduğunu gösteriyor. Ama ona aldanarak kızı hemen vermeyin yani. Çocuğu hemen vermeyin.
Peki.
Evet.
Hatay'dan Oğuzhan Bey hattımızda.
Buyursunlar. Buyursun.
Oğuzhan Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Buyurunuz.
Ee, ben rüyamda sürekli göç, yeni bir eve göçtüğümü görüyorum ve e, ara ara e, balık tuttuğumu görüyorum.
Hmm.
Ama balığı tutarken hiç zorlanmıyorum. Kendi kendine geliyor böyle ama balık büyük. Hani hiç zorlamadan geliyor.
Ee, neydi ismi efendim?
Oğuzhan.
Oğuzhan Bey.
Oğuzhan.
Bakın şimdi burada bu rüyaya göre sık, bir sıkıntı var. Sıkıntı da maddi sıkıntı.
Evet.
Heh, bu sıkıntı olduğu için şu anda zaten zahir ediyor rüya. Fakat Allah nasip ederse bakın siz hol, holtayı atıyorsunuz.
Evet. İnşallah.
Bir takım insanlara güveniyorsunuz.
Evet. Evet.
Ha. Bu, bu, güve, bu insanlara diyor ki rüya, o insanlara güvenme. Allah diyor bana güven. Rızkı ben gönderiyorum diyor.
Evet. Evet.
Onlar sadece bir vesiledir. O yüzden de rızık konusunda sıkılmamanız gerektiğini beyan ediyor.
Evet.
Oğuzhan Bey, rızık konusunda mı canınızı sıkıyorsunuz?
Efendim. Evet. Evet.
Rüyanızda gelen mesajla ve hep bunu söylüyoruz.
Evet.
Özellikle rızık, rızık konusunda hiç can sıkmamak gerekiyor.
Evet.
Mutlaka derdi veren Allah dermanı da veriyor ki rüyanız size bunu anlatmış değil mi? Müjde var.
Biz sizin rızkınıza kefil değil miyiz diyor ayet-i kerime. Demek ki Allah buna kefil.
Sevgilerimizi gönderiyoruz.
Kefilse mesele bitti.
Evet.
Biz sadece vesileyiz yani.
Şimdi, şimdi rızık da tabii önemli bir şey. Şimdi e, özellikle büyük şehirlerde yaşadığın zaman öyle paran olmazsa sokağa adım bile atamıyorsun yani.
Tabii ki. Evet.
Küçük şehirlerde hani bir, bir derece daha idare ediyorsun ama büyük şehir öyle değil. Paran yoksa şuradan şuraya gidemiyorsun. Bir pazara gidiyorsun maşallah iki torbayla tonlarca para bırakıp dönüyorsun. Allah sorumuzu kolaylaştırsın.
Amin.
Ee, Instagram'dan gelen sorularımız var. Ee, bir kez daha söylüyorum, yirmi kişinin hocam rüyasını yorumlayacak.
Yorum.
Program sonrası ama program sırasında değil sonrasında yorumlayacak.
Evet.
Ee, biz yine telefon almaya devam edelim. Biraz sonra tekrar Instagram'a bakacağım. Birkaç seyircimizin daha canlı yayında yorumlamak istiyorum. sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz üç otuz üç yetmiş ve yetmiş bir telefon numaralarımız. Zamanınızı çalmamak için hızlıca konuşuyorum gördüğünüz gibi.
Evet.
Alo.
Alo.
Arzu Hanım Şırnak'tan hoş geldiniz efendim.
Evet.
Buyurun.
Hoş bulduk. Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Merhabalar Arzu Hanımcığım. Buyurun, dinliyoruz sizi.
Ee, evet. Ya ben e, rüyamda senelerden beri hep aynı rüyayı görüyorum. Hani dönem dönem.
Hep e, dişlerim dökülüyor ve hepsi dökülüyor. Hani en ilk başta e, dişimin sallandığını fark ediyorum. İşte dilimle onu böyle e, yokluyorum sallanıyor mu falan diye. Ağrı falan yok, kan da yok. İşte bir tane düşüyor, iki tane daha düşüyor, üç tane düşüyor derken tüm dişlerimin avucunda biriktiğini görüyorum.
Arzu Hanım, bir soru soracağım size.
Buyurun.
Yani bulunduğunuz şu anki durumlardan hiçbir zaman razı olmadınız mı? Yani hep sıkıntılı oldunuz.
<laughs> E, Biraz yani bir nevi tamamen öyle çok sıkıntılıyım diyemem ama
Yani mutlu olmaya çalışıyorsunuz. Evet, mutlu olmaya çalışıyorsunuz ama bir türlü yani biraz mutlu oluyorsanız, mesela diyelim ki iki gün mutluysanız üçüncü gün mutsuzsunuz.
evet genel itibariyle.
Evet. Şimdi bu rüyaya göre devlet memuru olan bir insanın tayininin çıkacağını, normal okuyan bir insanın derslerine iyi bakması gerektiğine, kişinin rızkının daralacağına delalet eder bu.
Hı hı.
Kişi eğer normal bir yaşantıysa rızkının daralacağına.
Hmm.
Bu rızık kelimesi geçtiğinde insanın mutluluğu da bunun içerisindedir.
Peki teşekkür ederiz Arzu Hanım'a.
Evet.
Bilal Bey hattımızda. Bilal Bey.
Buyurun.
Siz buyurun efendim, hoş geldiniz.
Sağ olun. Hoş bulduk.
Dinleyelim mi rüyanızı?
Ben rüyamda bir minibüsün içinde en arka koltukta oturuyoruz. E, sırrı komple dolu ama bir tanesi bacakları kucağımda. Daha sonra e, bir eşeğe altın, büyük altın sarmışız. İki çuvallarla, siyah çuvallar. Eşe, ama altını görmüyorum. İçine altın olduğunu biliyorum. Çuvalların altın olduğuna. Bir dini bir kuruluş yere götürüyormuş oluyorum. Götürdüğüm yerde de insanlar bir yüzünü görmüyorum. Saat siyah siyah elbiseler var. Onları görüyorum. Yüke indirdik. Oradan kişi de dedi ki bana iki kilosun dedi. Gelen kişilere verin dedi. Yani beni, beni vermelerini söyledi.
Bilal Bey, sizin ilerlemenizi istemeyen, bir mal sahibinizi yani mal sahibi olmanızı istemeyen birilerinin var olduğunu ve bunun da aynı arabada olarak sizin üzerinize ayak uzatmaları, bir önünüzde yol var ama size çok yakın olan insanların sizi çekemediğini bunu beyan eder.
Efendim.
Onun için lütfen işinizi gücünüzü yapmış olduğunuz ticaretinizin içerisinde ya da biriyle bir şey paylaşırken lütfen dikkatli olun. Çünkü rızkınıza engel koymaya çalışan bir takım kişiler var.
Hı hı.
Eşek zenginliktir.
Öyle mi?
Eşek kısmettir.
Evet.
Ama üzerindeki yük iki tane hani şeyin olması, iki tane e, çuvalın
Hocam.
Çuval.
olması çevrenizde bulunan iki insanın sizi çekemediğini gösteriyor.
Ama çuval kara.
Kara olsa tez zamanda adam yani mal sahibi olacak ama tez zamanda da ona engel olacak insanlar var. Çünkü onun içinde altın var.
Evet.
Ay ay ay.
Evet.
Peki teşekkür ediyoruz Bilal Bey. Şimdi Medine Hanım'ı alacağız hattımıza.
Buyursunlar.
Medine Hanım. Buyurunuz efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar.
Ee, ben e, hocama e, bir aydır ulaşmaya çalışıyorum da <laughs> yeni nasip oldu.
Kısmet bugüneymiş. Buyurun.
Evet. Ya ben e, rüyamda annemlerdeyim şimdi.
Hı.
Ee, orada e, benim annemlerin bahçesinde altı tane koyunum var. Ee, bu koyunlara camdan bakıyorum. Koyunlar e, birbirlerinin etlerini yiyorlar.
Hmm.
Altı tane koyun, üç tane kalıyor. Sonra gidiyorum e, yanlarına. Böyle en son e, o yedikleri koyunun böyle bir e, parça etini görüyorum. Alıyorum elime böyle kemikli et. Hani kendi kendime diyorum ki bu koyunlar nasıl birbirlerinin etlerini yiyorlar.
Evet, şimdi sizin bazı muratlarınız, dilekleriniz olacak inşallah. Ama bu rüyaya göre üç yıl bolluk, üç yıl sıkıntı yaşayacaksınız. Bunun için
Üç yıl bolluk, üç yıl sıkıntı, evet.
evet üç yıl sıkıntı yaşayacak. Fakat
Var mı böyle bir sıkıntı yaşadınız mı?
Yani şöyle isteklerimiz var da hani e, eşimle birlikte.
mal sahibi, bakın mal sahibi olacaksınız inşallah.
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 Bir de hayırlı bir evlat sahibi daha olacaksınız inşallah.
Daha.
Evet.
Bir tane evladınız var mı?
<laughs> Evet.
Ay, <laughs> varmış.
Ve o
<laughs> Kendini belli etti oradan.
evet. Yani bunlarla alakalı Allah nasip ederse evlatların hürmetine rızıklar gelecek. Eşi şu anda inişli çıkışlı bir rızık yani yaşıyor. Şu anda inişli çıkışlı bir sıkıntı yaşıyor. Ama sabırlı olması gerektiğini, çünkü annesinin evinde ve annesinin avlusunda görüyor bunu. Eline geçecek olan kısmetler ve geçen olan kısmetleri biriktirip zamanında harcaması kendisi için en hayırlısı olacaktır.
Rüyanızı sorar mısınız lütfen? Çünkü yaşamla ilgili rüyalar çok şey anlatıyor.
Evet.
Şimdi seyircilerimiz diyordu ki soruyoruz da ulaşamıyoruz diyorlardır ama arkadaşlarım telefon başında.
<laughs>
E, heh, şöyle yapayım. Instagram ailemize söz vermiştik ya.
Tamam. Tamam.
Haksızlık olmasın değil mi onlara da?
Evet, evet.
Çünkü kocaman bir aile olduk tez zamanda.
Evet.
Papatya otuz üç rüyamda evli erkek kuzenim bana ikimizin adına neden hesap açmışsın diyor. Telefonda bir Facebook hesabı gösteriyor.
Hı hı.
Ben de diyorum yok öyle bir şey. O hesapta bende yok. Annemle teyzem de oradaydı. Eklemiş, ben de bekarım.
Yanlış bir karar vereceğini, yani karar aşamasında olan bir kardeşimizse yanlış bir karar verebilir. Onun için dikkatli olması gerekir.
Erkan, rüyamda altı aylık olan bebeğimin diş çıkardığını gördüm. üç tane dişi çıkarmıştı.
Evet. Rızkının üç ay içinde daha da çok genişleyeceğine.
Diş dökülmüştü az önce seyircimizin. Diş dökülmesi kötü bir şey değil mi?
Bütün dişler dökülmüş. Yani illa o ya da çevre, yani kendi evinde bir ölecek diye bir şey değil. Ama dışarıdan bir sıkıntılı olaylar yaşayacak.
Firdevs Hanım, bugün saçların daha güzel olmuştu. Kendime gelen <laughs> mesajları da okuyayım bari.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili Akın demiş ki e, rüyamda boşandığımı gördüm, evliyim, ne demek oluyor?
Kişi rüyada eğer boşanmışsa Allah nasip ederse eşinin onu sevdiğine delalet eder.
Öyle mi?
Evet.
E, Seda Camcı, rüyamda annem altın bilezik takmış. Nur Viral lütfen cevaplayın demiş hocam. Altın bilezik.
Bir kadının, hanımefendi bu kardeşimizin e, kendi hayatına müdahale edeceğine ama bu müdahaleler dahilinde onu dinlememesi gerektiğini gösteriyor.
Evet.